Bugünkü dersimizde ivme kavramı üzerinde duracağız. İvme temel anlamıyla yavaşlama ya da hızlanma anlamına gelir. Çok basit kelime anlamı olarak söylersek yavaşlama ya da hızlanma anlamına gelen bir kavramdır. Biz ise şöyle tanımlayacağız ivmeyi. Birim zamandaki hız değişimine ivme diyeceğiz. Birim zamandaki hız değişimine ivme diyeceğiz. Peki ivmeyi biz ne ile göstereceğiz? İvme A ile gösterilecek. Küçük a harfiyle gösterilir. Yavaşlama ve hızlanma anlamına geldiği için vektörel bir niceliktir. İvme vektörel bir nicelik olarak karşımıza çıkacak. Peki o zaman birim zamandaki hız değişimi dedik. Nasıl formülize edeceğiz ona bakalım şimdi. İşte şu şekilde İvme eşittir delta V bölü delta T. Delta V burada hız değişimini daha önce görmüştük. Delta T de zamanımızda. Peki birimsel olarak nasıl yorumlayacağız? Birimlerine bakalım şimdi. Şu şekilde. Hızın birimi neydi? Hızın birimi metre bölü saniyeydi. Zaman birimimiz ise saniyeydi. Şöyle göstereceğiz şimdi bunu. Evet, şu şekilde açtığımız zaman bakınız. Hız birimi metre bölü saniye. Zamanımızın birimi saniye. Peki bunları birbirine böldüğümüz zaman ne olacak? İşte bunları birbirine böldüğümüz zaman karşımıza ne birimi çıkacak? İvmenin birimi çıkacak. Bakalım neymiş ivmenin birimi? Bunu da şöyle yazalım. Metre bölü saniye kare olarak karşımıza çıkacak ivmenin birimi. Şimdi bir cismin hızlanıp yavaşlayacağını nasıl anlayacağız ivme ile bakarak ya da ivmesine bakarak? Eğer cismin ivmesiyle hızının yönü aynı ise, yani hareket yönüyle ivmenin yönü ters ise cisim yavaşlayan hareket yapacak. Eğer aynı yönlü ise hızlanan hareket yapacak. Yani şunu söyleyeceğiz. Hareket yönü ile ivmenin yönü aynı ise cisim hızlanacak. Hareket yönü ile ivmenin yönü ters ise cisim yavaşlayan hareket yapacaktır. Kısaca ivmenin üzerinde bu kadar durmamız yeterli. Şimdi bir tane örnek yapalım. İlk hızı 20 metre bölü saniye olan bir araç düzgün hızlanarak 5 saniye sonra hızını 80 metre bölü saniye çıkarmıştır. Aracın yavaşlama ivmesini bulunuz. Şimdi yavaşlama ivmesi dediğine göre burada yavaşlama diye sormuş ama cismin hızı ne yapmış? 5 saniye sonra 80'e çıkmış. Bunun ismi hızlanma ivmesi olacak. Bunu bir düzeltelim.
Evet, hızlanma ivmesini bulunuz. Aracın hızlanma ivmesi kaç metre bölü saniye karedir? Peki, bunu bulabilmemiz için önce ne yapacağız? Hız değişimini bulacağız. Delta V eşittir. İlk hızımız 20, son hızımız 80. 80 eksi 20 eşittir 60 metre bölü saniye hız değişimimiz. 5 saniyede meydana geldiğine göre öyleyse ivmeyi veren ifade delta V bölü delta T bu da eşittir 60 bölü 5'ten eşittir 12 metre bölü saniye kare oldu. Evet, bu bizim hızlanma ivmemiz olmuş oldu. Peki bir başka soruya geçelim. Doğrusal bir yolda 24 metre bölü saniye hızla hareket eden bir araç kırmızı ışığı görünce frene basarak 12 saniyede duruyor. Buna göre aracın yavaşlama ivmesi kaç metre bölü saniye karedir? Şimdi aracımızın ilk hızı 24, son hızı 0. Öyleyse önce hız değişimini bulacağız. Hız değişimi sondan ilki çıkararak bulunur. Son hızımız 0. Eksi 24. Hep sondan ilki çıkararak bulacağız. Eksi 24 metre bölü saniye hız değişimi. Metre bölü saniye kare. Daha sonra ivmemizi bulacağız. Hız değişimim eksi 24. Süremiz 12 saniye. Ve buradan yavaşlama ivmemizin değeri zaten eksi çıkmasının sebebi budur. 2 metre bölü saniye kare olacaktır. Evet. Bu da bu şekilde karşımıza çıkıyor. Devam edelim diğer bir sorumuza. Evet, doğrusal bir yolda hareket eden aracın hız zaman grafiği şekildeki gibi olduğuna göre ivmesi kaçtır? Şimdi biz daha önce şunu görmüştük. X ve A. Demiştik ki bu tarafa doğru giderken eğim, bu tarafa doğru giderken alana bakacağız. Şimdi grafiğimize baktığımız zaman grafiğimizin üstünde hız yazıyor. Yani şuradayım. Ne istiyor benden? İvme, yani A'yı istiyor. Peki ben ivmeye giderken bu tarafa doğru gideceğime göre demek ki bu grafiğin eğimi bana ivmeyi verecek. Yani hız zaman grafiğinin eğimi bana ivmeyi verecek. Hemen buradan eğimi bulmak için üçgenimizi tamamlayalım. 42, 18, burası 24 yapar. Burası da şuradan 6'dır. Eğim karşı bölü komşuydu. O zaman ivmemiz 24 bölü 6 ve sonucumuz 4 metre bölü saniye kare çıkacak. Demek ki bunu not olarak da yazabilirsiniz. Hız zaman grafiğinin eğimi bize ivmeyi verecektir. Hemen diğer sorumuz. Bu sefer de ivme zaman grafiğini vermiş. Bir doğrusal bir yolda ilk hızı 15 metre bölü saniye hızla gidiyormuş. Hızlanma başlamış. Otomobil ivme zaman grafiği de şekildeki gibiymiş. Buna göre 8 saniye sonunda hızı kaçtır? Yine X ve A'yı yazdığımda bu tarafa doğru alan demiştik. Bu tarafa doğru eğim demiştik. Şimdi dikkat ederseniz ivme, o zaman burada da ivme var. Öyleyse hıza gidebilmem için bu sefer alana bakacağım. Yani şu alanı hesaplayacağız. Buradaki alan bana neyi veriyor demek ki? Hızımın ne kadar değiştiğini verecek. Alan nasıldı? Alt kenar çarpı bu kenar. 5 çarpı 8. Hızımız ne kadar değişmiş? 40. Demek ki ivme zaman grafiğinin altındaki alan da bize hız değişimini veriyor. Buna göre 8. saniye sonunda hızı kaç olur diyor. Yani benden son hızı istiyor. Şimdi son hızı bulabilmemiz için ilk hızımıza arttığı için hızımız delta V'ye ekleyeceğiz. Eğer yavaşlamış deseydi çıkaracaktık. İlk hızımız kaçmış? 15. Hız değişimimiz 40. Ve buradan sonucumuz 55 metre bölü saniye. Son hızımız 55 metre bölü saniye olacaktır. Evet. Geçelim bir başka soruya. Evet. Sınavlarda çok karşımıza çıkan bir soru tipi. Doğrusal bir yolda hareket eden bir aracın hız zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre araç hangi zaman aralıklarında ivmeli hareket yapmıştır? Şimdi ivmeli hareket yapabilmesi için ya hızlanacak ya da yavaşlayacak cisim. Evet, bakınız şurada hızlanma var. Burada sabit hızla gidiyor, ivme 0. Burada hızlanma var, yine ivmeli hareket yapmış. Burada da yavaşlama var, yine ivmeli hareket yapmış. Demek ki hızlanma ya da yavaşlama varsa bir olayda burada ivmeli hareket vardır. O zaman sorumuzun cevabı 1, 3 ve 4'tür. Bu aralıklarda cisim ivmeli hareket yapmıştır yorumunu yapacağız.
Evet, buradaki görsellerimize baktığımızda yukarıdaki verilen hareketlerden hangisinde ivmeli hareket olmayabilir? İvmeli hareket olmaması için sabit hız arayacağız ya da durgun cisim arayacağız. Şimdi şuna baktığımız zaman burada biliyorsunuz yukarıdan aşağı atlama bir lastik, esnek bir iple atlanır. Belli bir süre sonra hızlanır ve bu ip bu kişiyi bir süre sonra yavaşlatacaktır. Önce hızlanma var, sonra yavaşlama var burada. Tam aşağı inince yavaşlayıp yukarı zıplayacak, bir hızlanacak, bir yavaşlayacak. Dolayısıyla hızlanma ve yavaşlama olduğu için burada ivmeli hareket var. Aynı şekilde salıncakta da burada bir miktar duruyor. Önce hızlanıyor, şuraya kadar hızlanır. Buradan sonra yavaşlar, durur. Tekrar hızlanır, tekrar yavaşlar, durur. Tekrar hızlanır, tekrar yavaşlar, durur. Dolayısıyla burada da bir ivmeli hareket vardır. Hareket halindeki merdivenler ise genelde sabit hızlı olarak döner. Şimdi sabit hızlı sistemlerde ivme yoktur. Dolayısıyla burada cevabımız yalnız 3 olacaktır. Cevabımız yalnız 3 olacak. Ancak durgun halden harekete geçerse merdiven yine ivmeli hareket yapar. Zaten olmayabilir diyor. Yani kesinlik sormuyor. Ama bunlarda kesinlikle ivmeli hareket var. Yani bunlarda ivmesiz hareketin olması mümkün değildir. Evet. Böylece ivme kavramı üzerinde durduk. İvmeyi anlatmış olduk. Bugünkü dersimiz burada sona ermiştir.